Bugün insanlığın en büyük sorularından birini ele alacağız. Evren nasıl başladı? Bilim bize büyük patlama teorisini sunarken felsefe ve din bu başlangıcın arkasındaki anlamı sorguluyor. Peki yaratılışı anlamak için yalnızca bilime mi güvenmeliyiz? Yoksa felsefi düşünceler de bu soruya ışık tutabilir mi? Gelin bu konuyu birlikte inceleyelim. Bilim insanları evrenin yaklaşık on üç nokta sekiz milyar yıl önce büyük patlama, Big Bang ile başladığını söylüyor. Bu teoriye göre evrenin tamamı başlangıçta sonsuz derecede yoğun ve sıcak bir noktadaydı. Sonra büyük bir genişlemeyle madde, enerji ve zaman ortaya çıktı. Kozmik mikrodalga arka plan ışıması, yani evrenin bebeklik döneminden kalan ışık, galaksilerin uzaklaşması, yani evrenin hala genişlediğini gösteren gözlemler, elementlerin dağılımı, yani büyük patlamadan sonra ilk atomların nasıl oluştuğuna dair hesaplamalar. Ancak büyük patlama öncesinde ne vardı? Neden patlama gerçekleşti? İşte burada bilim susuyor ve felsefe devreye giriyor. Bilim büyük patlamanın nasıl olduğunu açıklıyor ama neden olduğunu açıklamıyor. İşte bu noktada felsefi sorular devreye giriyor. Hiçlik gerçekten var olabilir mi? Yoksa evrenin bir nedeni olmak zorunda mı? Varlık zorunlu mu? Yoksa evren tesadüfen mi oluştu? Bazı filozoflar hiçbir şeyin kendiliğinden var olamayacağını savunuyor. Örneğin Leibniz'in neden hiçbir şey yerine bir şey var sorusu hala cevaplanmamış durumda. Diğer tarafta ise kuantum fiziği bazı şeylerin kendiliğinden var olabileceğini öne sürüyor. Örneğin kuantum alanlarında parçacıklar hiçbir neden olmadan ortaya çıkabiliyor. Peki evren de böyle mi ortaya çıktı? Bilim, gözlemlenebilir gerçeklikleri açıklamak için var. Ancak bilim, niçin sorularına her zaman cevap veremez. Örneğin, evrenin amacı var mı? Bilimin değil, felsefenin alanına girer. Evren zorunlu olarak mı var? Bilim bunu kanıtlayamaz. Felsefe ise bu tür soruları ele alarak bilimsel keşiflerin anlamını sorgular. Yani evrenin kökeniyle ilgili tartışma sadece bilimle değil, felsefi bakış açılarıyla da ele alınmalı.
Bazı filozoflar ve teologlar evrenin bir sebebi olması gerektiğini savunur. Kozmolojik argüman, evrenin kendiliğinden var olamayacağını ve bir ilk nedenin, yani Tanrı'nın olması gerektiğini söyler. Örneğin, Kalam kozmolojik argümanı şunu der: her başlayan şeyin bir nedeni vardır. Evrenin bir başlangıcı vardır. Öyleyse evrenin bir nedeni olmalıdır. Ancak ateist filozoflar bu argümana karşı çıkar. Evrenin bir nedeni olmak zorunda mı? Ya da neden bu neden Tanrı olsun? Evrenin kendiliğinden var olmuş olabileceğini savunanlar da var. Peki, evrenin başlangıcını anlamak için yalnızca bilime mi güvenmeliyiz? Yoksa felsefi düşünceler de önemli mi? Bu soru tamamen bakış açımıza bağlı. Bilim nasıl sorusunu cevaplar, felsefe ve din ise neden sorusunu. Gerçek şu ki ikisi de evreni anlamamız için gerekli.